Ve Türkiye'nin Filiz ablası geldi. Filizciğim hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk canım.
Sevgili seyircilerimiz, biraz önce dedim ki bak, ilişkinizde probleminiz varsa kayınvalidenle geçinemiyor olabilirsin, kocana, kocan seni anlamıyor olabilir, çocuğunla bir türlü ortak dili konuşamıyor olabilirsin. Burcunu bilirsen, özelliklerini bilirsen bütün bu sorunları ortadan kaldırırsın, değil mi Filiz?
Tabii ki haritalar da çok önemli. Aslında baktığımız zaman e, sevgili Nur, harita on iki tane burç, on iki tane karakter var. Tamam, okey, on iki tane karakteri biz kabul ediyoruz. Ama bunların arasında Merkürler, Venüsler, Marsların dansları var.
Ya.
Jüpiterlerin dansları var. Olmuyor öyle. Hani bazen diyoruz ki Aslan'ı anlatıyoruz, anlatıyoruz. Bir tanesi çıkıyor diyor ki ama sizin anlattığınız aslan ben değilim diyor. Canım tabii ki Merkür'üne bakacağız, Venüs'üne. Bunu anlatın.
Yükseleni önemli.
Burada Adil'imiz yok bugün.
Evet, bugün sevgili Adil bizimle birlikte değil mi?
<laughs>
Hafta, haftaya inşallah bizimle beraber olacağız. Ama hazır kilodan bahsetmişken e, şimdi her pazartesi diyete başlıyorsun ama çarşambayı bulmuyor diyetin. Acaba bu burcundan kaynaklanıyor olabilir mi?
Evet.
Zayıflama iradesi en güçlü olan burç hangisi? Soruyu tam tersi olarak soruyorum. Zayıflama iradesi en düşük olan burç hangisi?
Akrep, Başak, Boğa.
Ne o, hangisi bu?
İnatla, inatla e, zayıflamak için rejime girerler.
Güçlü.
Yani diyete girerler. Ve Boğa, Başak mükemmeldir.
Akrep, Başak, Boğa.
Bir de Koç. Ama koçlar zaten zayıftır. Yani şimdi boğaya dersin ki hadi canım ya bir tane bir lokma çikolata falan, yani şimdi kahvenin yanında. Diyetisyenim asla çıkarır çantasından kendi yemeklerini yer.
Peki tam tersi, yani onun hiç zayıflama iradesi yoktur. Pazartesi günü büyük bir <laughs> büyük bir hevesle başlar.
Yengeçler, balıklar,
Çarşambayı bulamaz onun diyeti.
yaylar, ikizler, balıklar, e, yengeçler. Kendimi de koyuyorum. E, üç gün sürüyor şeyim. E, hatta bir buçuk gün.
O zaman bunu mesela bunu kabul edip böyle mi yaşamak gerekiyor?
Ya insanlar dünyaya bir kere geliyor. Allah sağlık, beden sağlığı versin. Yani sonuçta verecekse verir. Yani hayatın zevklerinden niye kendini işte yay aklı, niye mahrum edelim ki? Öleceğiz gideceğiz. Kilolusu da ölüyor, zayıfı da ölüyor.
<laughs> Güzel.
<laughs> Hepsi ölüyor zaten. Bakıyorsun adam bu fit, spor yapıyor, yıllarını vermiş, yürüyüş. Ay tabii canım, sigara, sigaraya karşı hayatta ağzıma mümkün değil sigarayı.
Yönlendirmeyelim yani. <laughs> Yani
Ama sağlığa zarar yani fosur fosur içip o bin sene yaşayıp da kanserli kanserli ölmektense değil mi, sağlam yaşasın.
Filiz'le bugün sanki evimde sohbet ediyor gibiyim.
<laughs> Ay evet yani.
Gerçekten çok doğalsın Filiz. Çok teşekkür ediyorum.
Ay vallahi bir çay kahve de getirseydik.
Yani Türkiye'ye astrolojiyi sevdiren kadın.
Evet.
Bundan tam kaç yıl önce?
Ha.
Ya ben yirmi iki yaşından beri astroloğum. Yani aşağı yukarı yaşım çıkacak. O kırk senelik falan bir astrolojiliğim var.
Harikasın. Vallahi maşallah. Tü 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 tü.
Astroloji. Ondan sonra fakat şey çok güzel, çok tatlı astrologlar çıktı.
<laughs> Peki. Çok.
Onları gönülden destekliyorum.
Çok. Evet.
Dünya tatlısı gençlerimiz var. İyi ki varlar. İyi ki astrolojiyi seçmişler.
Şimdi para harcama konusuna gelelim. Ee, en cömert olarak e, aslanı söyledik. Koçu söyledik.
Aslanlar, yaylar, koçlar, ikiz, ikizler biraz şeydir ama e, parası varsa harcar da yoksa şöyle der. Yarın seyahate gideceğim, öbür gün şuraya gideceğim. Ben bugün para harcamayayım. Kendine kota koyabilir. İkizlerde de öyle bir olay vardır. Kotalı gider.
Ee, peki para harcamak en çok hangi burca yakışır?
Para harcama aslana yakışır ya.
Yani ona o...
Boğaya da yakışır ya. Vallahi bak sen boğasın diye gerçekten söylemiyorum. Boğa böyle, o boğa arkadaşlarım çok var. Ya gel Filiz şurada oturalım bak şöyle şey.
Evet.
Yani boğanın sofra zevki çok güzel.
Aynen.
Kıyafet alırken çok zevkli. Boğayla alışverişe gideceksin.
Boğayla yemek yiyeceksin.
Yemek yiyeceksin, alışveriş gününü geçireceksin. Romantik gece geçireceksin. Ya, <laughs> on iki Gülme. Gülme Nur, beni de güldürüyorsun.
Para harcamaya gelelim hayatım.
Para harcamaya gidelim.
Geceden çıksan gündüze gel.
Geceden gündüze dönelim. <laughs>
<laughs> Gündüze gel.
E, tamam biz söyledik.
Bu kadar diyorsun.
on iki tane burcu, otuz tane burcumuz yok ki.
<laughs> Peki tamam.
<laughs>
Ya bu zayıflamakla ilgili çok sormuşsunuz canlarım benim. Ee, bir tane daha sorumuz var. Onu da cevaplayalım zayıflamakla ilgili.
Evet.
Zayıflamak için çaba göstermeyen ama neden kiloluyum diyen burç hangisi? Boyuna şikayet eder.
Ya boğa da öyle. Bak şimdi boğa diyet yaptığı zaman çok güzel diyet yapar. Okey, kabul ediyoruz. Ama canı istemeyince ay kilolar da var zayıflamam lazım der. Ama zayıflamaz. Yengeç. Ay benim biraz kilo vermem lazım der. Nurcum der. Yani benim bu, bu ara biraz diyet ama ay yemeklerde çok güzel. Hadi yarın girerim der. Girer. Yap veremez.
Peki akrep, yay, oğlak, başak.
Ay yay zaten rej, rejim kelimesine çok girmez. <laughs> Şey yapar ona, nefret eder o kelimeden. <laughs> Alerji yapar.
Çünkü onları bağlayıcı bir şey oluyor değil mi? O yüzden yaylar.
Evet, bağlayıcı o. Ona demeyeceksin. Kendi haline bırakacaksın. Bir anda zayıflayabilir o canı isterse. Ya.
Kilo almaya meyilli burçları sormuşlar. Bunu defa defa.
En ıssız şeyi soruyorum. Issız adam, ıssız kadın. Hangisi? Issız adam yani hiçbir zaman sırlarını asla vermeyen.
Ha, güzel soru. Bir dakika onu söyleyeceğim ama kilo almaya meyilli burçları da söyleyelim ilk önce.
Evet. E tabii kız kiloyla bozdun aklını. <laughs>
Ay niye bir soralım? Ben mi bozdum? Seyirci soruyor bunu.
Kiloyla kilo.
Ay cevaplamıyordu kız, kiloyla bozdun aklım diyor.
Saya, saya saya yoruldu.
Hayır, seyirci soruyor, bana kızıyor.
Aa, su seyirci de yeni açtı galiba. Bakın yengeç, boğa. Ondan sonra kilo almaya meyilli balık. Bunlar kilo almaya kilo kiloyla kardeş gibi bunlar. Ama verince de benim diyen insanlardan daha ince olur.
Seyircilerimiz çok tatlı. Bir seyircimiz yay burcuyum, yükselenim terazi. Üç gün oldu diyetteydim ama şu an bitmiştir. Diyet konusu kapanmıştır diyor.
İşte yay.
<laughs> İyi ki varsınız, iyi ki bana destek oluyorsunuz. Ne dedik? Karda yürür, izini asla belli etmez.
Akrep, akrep ve boğa. Bakın siz boğayı çok dışa dönük gibi görürsünüz. Evet güzel, çok da dışa dönüktür, çok da paylaşımcıdır. Ama bir özelliği vardır, sırdır. Yani ver sırrını mezara kadar derler ya, öyledir. Akrep her şeyi saklar. Sadece sırrı değil, kendini bile saklar akrep. <laughs> Böyle bir özelliği vardır.
Bu haftanın en şanslı burcu hangisi?
Bu haftanın en şanslı burcu terazi.
Hmm.
Dolunay terazi burcunda oldu. İkizler, terazi, koç, yay, aslan. Bu sene bu haftanın en şanslı burcu.
Hadi bakalım. Şansınız bol olsun canlarım benim.
Hadi bakalım.
Şans dediğimiz nedir? Aşk mıdır, para mıdır? Herkese göre de değişir değil mi?
Tabii ki herkese göre. Mesela yaylar için paradır şans. Çünkü parayla çok haşır neşirdir onlar. Boğalar için aşktır. Koçlar için eğlencedir. İkizler için meraktır, yeni bilgidir. E, bu, e, başaklar için sistem ve yeni iştir. Aslanlar için görkem ve yeni eşyalar, yeni evlerdir. Balıklar için duygusallıktır. Yengeçler için en güzel yemektir. Başka ne?
Filiz Öz